Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. A B D Başkanı Biden beş Kasım'da gerçekleştirilecek başkanlık seçiminde adaylıktan çekildiğini açıkladı. E bundan sonra ne olacak? Demokratların adayı kim olacak? Amerikan başkanlık seçimi yeniden mi başlıyor? Hepsini konuşacağız. Habertürk nokta com Dış Haberler Editörü Emin Arslan ile. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi senin en son burada Trump'a yönelik suikast girişiminden sonra konuşmuştuk ve hani bütün dünya kamuoyuyla birlikte hani herkes şu düşüncede emindi ki Trump bu işi bitirdi.
Evet. Evet.
E, şu anda zaten anketlerde öndeydi. Böyle bir mağduriyet sonrasında da seçimi alır.
Evet. Öyle demiştik.
Şimdi e, seçimi yeniden başladığı konuşulan bir durum aslında ortaya çıktı.
Kesinlikle.
Biden adaylıktan çekilmesi, Biden'ı bu kararı ne aldırttı? Bir süredir aslında konuşuluyordu ama ne aldırttı?
Evet, uzun bir süredir ve ne aldırttı? Şöyle, e, bu tabii ki insanların ilk olarak merak ettiği şeylerden biri. Çok da normal. Çünkü Biden kırk sekiz saat önce ben hala devam ediyorum demişti.
Evet. Evet, çok ısrarlıydı.
Çok ısrarcıydı ve insanlar ne kadar baskı yapsa da yapsın Biden'ın geri adım atacağı falan gözükmüyordu ortada. Bunun çeşitli sebepleri var. Biden kendinin sadece Trump'ı yenebileceğini düşünüyordu. Ee, muhtemelen bu şekilde siyaseti bırakmak istememişti. Yani sağlık sorunlarının ön plana çıktığı bir şekilde elli yıllık kariyerini bitirmek istememişti.
Hı hı.
Ama gelişen süreçte yani bu olmak durumunda kaldı çünkü artık bundan kaçamazdı. Ee, son olarak yani münazaradan sonra Demokrat Parti'deki insanlar tabii ki çok büyük tepki gösterdi. Biden'a olan inançları kırıldı.
Hı hı.
Ama olması gereken şey aslında Demokrat Parti'nin Biden'ın nasıl bir durumda olduğunu münazaradan önce, ön seçimlerde görmesi gerektiğiydi. Bu olmadı Demokratlarda.
Olmadı.
Demokratların ön seçiminde rekor oyla kazandı tekrar Biden.
Evet.
üç bin dokuz yüz küsür e, delegeyi kazandı. Zaten dört bin beş yüz tane, dört bin yedi yüz tane delege var partide.
Hı hı. Yani delegeler aslında o durumu iyi tahlil edemedi mi?
Edemedi. Yani Demokrat Parti içerisinde bu dillendirilmedi, bu konuşulmadı. Demokrat Parti içerisinde Biden'ın başkanlığı daha da e, öne sürüldü.
Konuşulmadı. Hı hı.
Biden da zaten bunu istiyordu. Ki e, Kamala Harris olayında da geleceğiz. Biden kendinden beklenmeyecek bir başkanlık sergiledi. E, daha sonra ne oldu? E, özellikle münazaradan ve Trump'ın vurulmasından sonra e, Trump'ın bu seçimi kazanacağı neredeyse garanti oldu. Tüm dünya liderleri Trump gelirse şöyle davranırız, Trump gelirse tabii ki Amerika ile konuşmaya, şu şekilde konuşmaya devam ederiz diye aslında dört ay sonraki seçimin ön girizgahını yapmaya başladılar. Herkes kendini yeni bir Trump dönemine hazırlamaya başladı.
Hazırladı.
Tüm dünya bunu yapmaya başladı.
Hı hı.
Ama demokratlar her gün, her geçen gün daha da fazla Biden'ın geri çekilmesi gerektiğini söylüyorlardı.
Ee, kırk sekiz saat önce Biden çekilmeyeceğini söyledi. Daha sonra Covid olduğundan dolayı e, programlarını erteledi. Bu kırk sekiz saat içerisinde daha fazla bağışçının, çünkü Amerika'da seçimler bağışlarla e, finanse ediliyor.
Bağışla. Hı hı.
Daha fazla bağışçının Biden nedeniyle para vermeyeceği, yatırım, Biden'ın kazanmasına yatırım yapmayacağı belli oldu, ortaya çıktı. Daha da büyük bir şekilde ortaya çıktı.
Yani insanların aslında o tepkisi bir şekilde somut olarak göründü.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bağışçılar e, daha da fazla kendini geri çekti. İlk başta münazaradan sonra insanlar kendilerini geri çekmişti. Büyük bağışçılar kendilerini geri çekmişti. E, her geçen gün bu yükselince ve son olarak da kulislere yansıyan bilgi şu. Obama'nın da Biden'dan desteğini geri çekmesiyle Biden e, aslında Beyaz Saray ekibini de şok eden bir şekilde bir, bir pazar günü çekildiğini söyledi.
Hı hı. Evet. Bazı Beyaz Saray yetkilileri hatta bunu Twitter'dan duyduklarını, hani haberlerin olmadığını söylüyor.
Twitter'dan duydu. Evet. Evet, evet. Biden e, bu şekilde bir yola karar verdi. E, ve şu an önümüzde muhtemel bir başkan adayı var. E,
Onlara gelmeden önce bir de şunu konuşmak istiyorum ben.
tabii.
Şimdi Cumhuriyetçiler dün akşam bu karar, yani bizim saatimize göre tabii dün akşam, bu karardan sonra, Biden'ın çekilme kararından sonra Cumhuriyetçiler diyor ki sağlık sebebiyle başkan adayı olamayacak birisi şu anda neden başkan?
Evet.
Başkanlık da yapamaz, o zaman istifa etmeli diyor. Böyle bir sürpriz de yaşanır mı?
Evet. Ben bunun yaşanacağını düşünmüyorum. İki sebepten dolayı düşünmüyorum. İlk olarak Biden e, bırakırken sağlık sebeplerini yine göstermiyor. Bir sebep olarak yine göstermiyor.
Evet.
Biden hala kendisinin çok sağlıklı olduğunu.
Detaylı açıklamayı daha sonra yapacağım diyor, değil mi?
Evet, detaylı açıklamayı daha sonra yapacak. Amerika'nın menfaatleri doğrultusunda e, ve Trump'ı yenme konsensüsü üzerine e, adaylıktan çekildiğini söylüyor.
Hı hı.
İkinci olarak şöyle, Kamala Harris, e, gösterdiği aday Kamala Harris.
Evet.
E, onu da konuşacağız ama şöyle bir ayrıntı var. Biden'ın neden bırakmayacağı ile ilgili başkanlığı. Kamala Harris başkanlığı kazanarak gelmek istiyor. Başka bir başkanın, e, yani başkanının istifa ederek üç aylığına, dört aylığına emanet bir şekilde başkan olmak istemiyor Kamala Harris.
İstemiyor.
Yani Amerika'nın ilk kadın başkanının emanet bir şekilde önceden üç aylık bir süre içerisinde başlamış olmasını Kamala Harris de istemiyor.
Hı hı.
Kendi siyasi kariyerine bir zarar olacağını da düşünüyor.
Hı hı.
Bundan da, ve zaten öbür türlü de baktığımızda e, Biden'ın e, başkanlığı da bırakıp son üç ayı tamamen Kamala Harris'e bırakması demek aslında dolaylı yoldan Kamala Harris'in de çok büyük bir zarar alması demek.
Evet.
Demokratların tamamen seçim kaybetmesi demek. Çünkü münazaradan hemen sonra Kamala Harris çıkmış ve demişti ki Biden harika, sağlığı çok iyi, bu, bu münazarada çok iyiydi demişti. Geçen ay bunu dedik, bunu dedikten sonra bir, bir ay içerisinde sen sağlıklı olarak doğru değilsin ve ben artık başkanım dersen bu o zaman seni de yalancı konumuna getirir.
Bir ay içerisinde. Hı hı.
Onun için e, demokratların bunu yapacağını hiç sanmıyorum.
Hı hı.
Hı hı. Peki potansiyel adaylara bakalım. Birisi Harris dedik, sen de bahsettin.
Kesinlikle.
E, destekleniyor şu anda büyük bir delege tarafından.
Evet. Muhtemel aday o. Evet.
Başka adaylar da var ama özellikle öne çıkan bir de Michelle Obama var.
Başka adaylar da var. Bir de Michelle Obama'mız var, evet.
E, yani yayına girmeden önce biraz baktık birlikte de Instagram'daki takipçi sayısını elli yedi milyon diye yanlış hatırlamıyorsam.
<laughs> Kaçtı? elli yedi milyon.
Yani elli iki elli yedi milyon ki Barack Obama'dan çok çok daha fazla, onun otuz civarı bir otuz milyon civarı bir takipçisi vardı.
Evet. Evet. <laughs> Zaten çok önemli. Evet. Evet. otuz otuz altı, evet. Evet.
Baktığın zaman hani Michelle Obama'da hatta Twitter'da da T T oldu, X'te T T oldu, ismi geçti bu e, çekilme sonrası.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani hem adaylara bakalım hem de Michelle Obama olur mu ya, ne olacak böyle?
Tabii ki. Tabii ki. <laughs> Şöyle, e, benim düşündüğüm kadarıyla, gördüğüm kadarıyla e, Kamala Harris muhtemelen aday olur.
<laughs>
Çünkü Biden çekilirken Kamala Harris'i halefi olarak gösterdi. Zaten dört bin küsür delegenin üç bin dokuz yüzünü e, Biden kazanmıştı. Resmi olarak devredemez ama göstermesi de, e, işaret etmesi de çok önemli.
Hı hı.
E, dünden bugüne en az beş yüz tane delege Kamala Harris'e destek vereceğini söyledi. Medyada, Kam- Michelle Obama haricinde, medyada Kamala Harris'e rakip olabilecek insanların hemen hemen hepsi Kamala Harris'e destek vereceğini söyledi.
Daha önce. Hı hı.
E, aynen. Ve e, şöyle bir durum var. Buradaki spekülasyon iki sebepten dolayı. Birincisi, anketlerde Michelle Obama Trump'ı yenebilecek bir noktada.
Hı hı.
E, ikincisi de Barack Obama dün e, Biden geri çekildiğinde bir açıklama yaptı ve diğer e, demokrat siyasetçilerden ayrı bir şekilde Kamala Harris'i göstermeyerek Biden'a teşekkür etti.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğer demokratlar, Nancy Pelosi hariç, birkaç tane büyük demokrat, güçlü demokrat haricinde diğer demokratlar Biden'a teşekkür etti ve Kamala Harris'e destek açıkladı. Ama Obama Harris'in adını kullanmadı. Ondan dolayı biraz daha bir spekülasyon ortaya çıktı.
Hı hı.
E, Michelle Obama başkan adayı olur mu e, demokratların? Ben bu saatten sonra olabileceğini düşünmüyorum.
Düşünüyorsun.
Şundan dolayı düşünmüyorum. Demokratlar için şu an olabilecek en iyi şey bu adaylık krizini hızlı bir şekilde birliğe dönüştürmek olur.
Hı hı.
Demokratlar eğer seçimi kazanmak istiyorlarsa Kamala Harris ne kadar iyi, ne kadar kötü bu artık başka bir konu. Kamala Harris'in arkasında çok iyi bir şekilde durmaları gerekir ki bir bölünmüşlük hissi yaratılmasın.
Hı hı.
Mesela biz bunu Türk siyasetinde de aslında görmüştük. on dört Mayıs'a giderken Kılıçdaroğlu aday olsun mu, İmamoğlu aday olsun mu diye konuşulduğunda sonra ne olmuştu?
Evet.
Orada bir ayrılık olmuştu ve İmamoğlu ve Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğunda tek bir güçlermiş gibi her mitinge kendileri gitmişti. Çünkü şöyle bir noktaya gelmişti işler. Okey, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olacaksa o zaman biz de arkasında çok iyi duralım ki bari seçtirelim gibi bir e, mantık vardı. Ben demokratlarda da bu mantığın yürüyeceğini düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Yani Michelle Obama'nın da yeri geldiğinde Kamala Harris için miting yapacağını, insanlarla görüşeceğini ve onun için oy isteyeceğini düşünüyorsun.
Evet, evet, evet. Öyle düşünüyorum, öyle düşünüyorum. Çünkü seçime dört ay kaldı ve demokratlar ellerindeki en büyük kozlardan birini kaybetti.
Hı hı.
O da demokrasi. Şun, şunu demek istiyorum yani. Ee, ön seçimi kazanmış, ön seçimden galip gelmiş bir aday seçime üç ay kala çekildi.
Evet. Çekildi.
Ve mevcut başkan bu.
Doğru.
Yani burada şöyle bir durum oluyor.
Değil mi? Demokratik olarak aslında o aday çıkıyor ortaya.
Yani demok-, demok-, evet, evet. Yani dem-, demek ki burada demokrasi çok da iyi işlememiş gibi bir durum oluyor.
İşlememiş.
Ee, ve bundan dolayı, e, demokratların bu, e, nasıl denir? Hafif de olsa erozyona uğrayan bu demokrasi algıları biraz daha bu, yani Kamala Harris'in arkasında dur-, durarak biraz daha yükselebilir.
Hı hı, hı hı. Peki anketler ne diyor şimdi? Ona da bakalım. Diğer adaylar açısından da bakmak gerekirse.
Anketler tabii ki. Anketler şöyle, dediğim gibi e, çoğu ankette Trump önde. Kamala Harris'e karşı da önde. üç puan, dört puan özellikle e, salıncak eyaletlerde. Amerika'daki seçimlerde şöyle bir durum var bildiğin gibi.
Hı hı.
Amerika'daki, e, Amerika'daki seçimlerde bir başkan adayının en çok oyu alması onun kazanmasına yetmiyor. Öyle bir seçim değil. Eyaletlerden gelen e, temsilcilerin seçtiği bir kurum başkanlık.
Evet.
E, ve hatırladığım kadarıyla iki bin on altı yılında Hillary Clinton Trump'tan daha fazla oy almasına rağmen salıncak eyaletlerin çoğunu kaybettiğinden dolayı Donald Trump başkan seçilmişti. Yani burada önemli olan şey e, Amerika'nın kilit noktalarında kazanmak ve bu noktalarda da Donald Trump önde gözüküyor Kamala Harris'e karşı. Ondan dolayı e, favori yine Donald Trump.
Hı hı.
Ama e, birkaç tane ankete baktığımızda orada gerçekten bir Michelle Obama faktörü var.
Hı hı.
Bu Michelle Obama faktörü de e, sanırım şundan dolayı, seninle de yayın öncesinde konuşmuştuk bunu. İnsanlar Barack Obama'yı o kadar çok istiyor ki ama Obama e, gelenekten dolayı e, üçüncüye aday olamıyor. Obama'yı o kadar çok istiyorlar ki Michelle Obama'nın başkan olmasını ve ailecek yönet- yönetmesini istiyorlar.
Hı hı. Yani, yani gölgede bir Barack Obama başkanlığını belki de istiyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama bu benim gördüğüm kadarıyla Kamala Harris nedeniyle ve seçimin seçim üç ay kalması nedeniyle pek mümkün değil.
Mümkün değil diyorsun. Bakalım adaylar belli olacak zaten.
Evet.
Ağustos ayında kaçı?
Ağustos ayında, on dokuz Ağustos.
on dokuz Ağustos'ta belli olacak. O zaman konuşacağız seninle birlikte ama e, bu gösterilecek adaya önce bakalım. Bir bağış tartışması vardı.
Evet.
E, bu bağışlar az önce de bahsettiğin gibi bağışlar toplanıyor ve onlar kampanya, seçim kampanyası yürüyor.
Evet. Evet. Evet.
E, Biden için toplanan bağışlar kullanılabilecek mi diğer aday tarafından?
Kamala Harris aday olursa kullanılıyor.
Tartışma oldu bunda.
Evet. Kamala Harris aday olursa kullanabiliyor.
Şu an yardımcısı olduğu için mi kullanabiliyor?
Diğer Evet, beraber giriyorlar çünkü seçime.
Hmm.
Kamala Harris kullanabiliyor. Kamala Harris haricinde bir aday olursa bazı sıkıntılar doğabilir.
Hı hı.
Paraya ulaşma konusunda bazı sıkıntılar doğar. Ama bir de madalyonun diğer yüzünden bakalım. Şu an toplanan para hatırladığım kadarıyla yüz milyon dolar civarı.
Hı hı.
yüz milyon dolar e, A B D başkanlık seçimleri için hiçbir şey. Mesela iki bin, iki bin yirmi yılında Biden'ın topladığı bağış ne kadar?
Ha, asıl bağışlardan toplanmadı diyorsun.
bir nokta üç milyar dolar. Trump ne kadar toplamış? bir nokta seksen yedi milyar dolar.
Hı hı.
Yani aslında yüzde onda bile değiller.
Değil.
Ve e, önemli olan burada heyecan dalgası. E, Demokratlar mesela Kamala Harris değil, Michelle Obama oldu ve demokratlar çok büyük bir şekilde e, bir heyecan dalgası yarattı.
Hı hı.
Yine bir milyar dolar toplanır.
Toplanır.
Bu e, ulaşılamayan bu para bir şekilde yine ulaşılır yerine.
Hı hı.
Yani bu başkanlık seçiminde adayların durumunu değiştirecek bir durum değil bence.
Değil. Hı hı. Yani oradaki olay işte aslında biraz daha halkın buna nasıl reaksiyon verdiği, o heyecan ne kadar yaşadığı ve adaya ne kadar inandıkları, inandığı aday için bağışta bulunacaktır.
Kesinlikle. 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 Geçen seçimlerde çünkü şunu da biliyoruz. Daha çok paranın geldiği yer iki yüz dolar ve altı bağış veren insanlar.
Küçük bağışçılar.
Evet, evet.
Hı hı. Gerçekten halk yani inandığının arkasında duruyor.
Evet. Evet.
E, Trump'a da bakalım mı peki? Şimdi adayı Biden'ı kolay lokma görüyordu herhalde.
Tabii ki. Çok kolay, evet.
Açıklamalarından öyle anlıyoruz.
<chuckles>
Gerçi Kamala için de öyle bir açıklaması <laughs> oldu bilmiyorum.
Evet.
Ama ne yapacak şimdi, stratejisi değişecek mi? Hani artık tek başına hani o geçen günkü suikast girişimine hani tek başına yeterli olacak mı yoksa yeni şeyler yapacak mı?
Tüm stratejisi değişti. Hı hı.
Yeni bir süreç başlar mı?
Şöyle, e, Biden, Donald Trump'ın tüm stratejisi değişti. Çünkü Cumhuriyetçi Parti, Donald Trump tüm e, planını Biden'ın ne kadar yaşlı olduğuna, Biden'ın ne kadar e, sağlık durumunun yeterli olmadığına, başkanlık yapamayacağını kurmuştu.
Evet. Olmadığını. Hı hı.
Şimdi karşılarında elli dokuz yaşında bir kadın var. Ama Trump yetmiş sekiz yaşında. Şu an Trump çok yaşlı.
Hı hı. Çok yaşlı.
<chuckles>
Zaten şu anda Trump e, Amerika'nın en yaşlı başkan adayı konumuna düştü, değil mi?
<chuckles> Evet, evet.
Hani Biden'la dalga geçtikleri noktaya geldiler.
Sanırım öyle. <chuckles> Biraz, biraz kendisi gelmiş oldu. Trump çok yaşlı ve şu an e, tüm politikalarını değiştirme durumundalar. Politikalarını şu şekilde değiştirecekler. Böyle emareler geliyor okuduğumuz ve incelediğimiz kadarıyla. E, Kamala Harris'in son dört yılki başkan yardımcılığı döneminin ne kadar pasif geçmesi üzerine kuracaklar. Göçmen dalgası üzerine kuracaklar. Çünkü Amerika'da bildiğin gibi özellikle Florida eyaletinde olan bir göçmenlik şey mülteci sıkıntısı var. Sığınmacı sıkıntısı var ve bu sı- yaşa, yas, yasa dışı göç ve e, Biden yönetimi içerisinde bu konuyla ilgilenmesi gereken kişi Kamala Harris'ti.
Hı hı. Yani yasa dışı aslında göçle ilgili. Hı hı.
Problem de biraz zaten buradan çıkıyor. E, Cumhuriyetçi Parti biraz daha o noktada bir muhalefet kurduğundan dolayı, o noktanın da temsilcisi direkt olarak Kamala Harris olduğundan dolayı biraz daha e, söylemler bu noktaya gidebilir.
Hı.
İkinci olarak e, söylemler Kamala Harris özelinden ziyade Demokrat Parti'nin yönetemeyecek bir parti oluşumuna dönüştüğü üzerine söylenebilir. Çünkü ne olursa olsun başkan adayın üç ay öncesinden seçimden çekiliyor. Muhtemelen bu iki konu ve tabii ki e, ekonomik konular, e, Ukrayna'ya verilen destek, çünkü Ukrayna'ya verilen destek Kamala Harris başkan olursa devam edecek. Hiçbir şekilde bozulmayacak ve Donald Trump bunu hiçbir şekilde istemiyor.
Edecek.
Dün Donald Trump'ın oğlu tekrar bir e, tweet attı ve tweette Joe Biden'la dalga geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte tweet şöyle: Zelenski Biden çekilme kararı aldıktan sonra Biden'a mesaj atmış. Benim paramı hala vereceksin değil mi?
Hı hı.
Bak <laughs> bizim işimiz bozulmasın gibi böyle tabii ki komedi, kendi açısından komedi içeren bir tweet atmış.
Hı hı. Hı hı.
Yani insanların, Cumhuriyetçi Parti'nin dalga geçtiği konular da hep Ukrayna üzerine, Rusya üzerine bu konular. Ee,
Tabii ona paralarının ülke dışına çıkmasını istemiyorlar.
istemiyorlar, istemiyorlar. NATO için de böyle.
NATO için, hatta tekrar NATO'nun dağılır mı gibi tartışmalar da vardı.
NATO için de böyle. Kesinlikle böyle tartışmalar da var. Yani dediğim gibi Trump ve ekibi tüm politikasını, tüm söylemini buna göre değiştirecek.
Değiştirecek.
Biraz daha Kamala Harris üzerine ve biraz daha Demokrat Parti'nin genel çerçevesi üzerine.
Bakalım. Gözümüz kulağımız biraz Amerika'da oldu. Yani sonu belli olduğunu umduğumuz bir seçim bir günde böyle bir değişikliğe girdi.
Evet. Değişti. Şöyle bir parantez açmam gerekiyor bu konuda.
Tabii.
Kamala Harris ile ilgili en önemli nokta şu. Kamala Harris bu seçimi kazanabilirdi. Hala kazanabilir ama şansı az.
Hı.
Neden az? Çünkü bunun en büyük sebebi yine Biden ve Biden'ın kendi iç yönetimi.
Yani zamanında Biden adaylıkta ısrar etmeseydi e, ve o işte ilk aday belirleme sürecinde Kamala Harris gösterilseydi seçim ihtimali daha yüksek olurdu diyorsun.
Evet. Gösterseydi kesinlikle daha yüksek olurdu. Bunun dört sene öncesi de var. iki bin yirmi yılında
E, aslında biz o süreçte de konuşuluyordu değil mi? Hani gölge başkan aslında Kamala Harris olacak ve bir sonraki döneme Kamala hazırlanılacak, hazırlanılacak diye
kesinlikle konuşuluyordu. Kesinlikle. Evet. Ama bu olmadı. Hem Biden yapamadı, yap, belki de yapmak istemedi.
yapmak istemedi.
Hem de Kamala Harris e, Amerikan toplumu tarafından eleştirilere maruz kaldı. Vizyonunun biraz dar olduğu da söylendi.
Hı hı.
Bir de Kamala Harris'in en büyük handikaplarından biri iki bin yirmi başkanlık seçimlerinde aday adayıydı.
Hı hı.
Biden'a kaybetti ve kötü bir şekilde kaybetti. Ee, daha sonra başkan yardımcısı oldu. Yani aslında başkanlık için Kamala Harris çok da bir ışık verebilen bir figür çize, bir profil çizemedi şimdiye kadar. Ee, part, partinin tamamen arkasında toplanması, tek bir güç olarak toplanması tabii ki bir ivme yaratacak, bundan eminim. Ama genel profil olarak baktığımızda düğme yanlış iliklendiğinden dolayı bugüne geldiğimizde Trump yine favori.
Hı hı. Peki bakalım. Bakalım parti arkasında duracak mı orasını da bilmiyoruz.
Evet.
<laughs> Şu anda düşünce olarak.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.